Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hiç uzatmadan direkt sormak istiyorum. Berkhan Parlak kimdir?
Ben 7 Mart 1970 doğumluyum. Seferihisar Ulamışlıyım. Baba tarafı Seferihisar Ulamışlı, anne tarafı Manisalı. Avukat bir babanın, ev hanımı bir annenin 3 çocuğunun en büyüğüyüm. Evliyim. Eşim banka sektöründen emekli. Bir oğlum var. Üniversite öğrencisi, 2. sınıfta okuyor. İlkokul ve ortaokulu Karşıyaka'da okudum. Lise eğitimimi İzmir Atatürk Lisesi'nde tamamladım. 9 Eylül Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim. Daha sonra da askerlik görevimi de yerine getirdikten sonra özel sektörde çalışmaya başladım. Aslında üniversite yıllarında çalışma hayatına başlamıştım. Yaz dönemlerinde ya da part-time olarak sürekli çalışıyordum. Onlar bana çok büyük iş hayatı için tecrübeler sağladı. 23 yıllık bir özel sektör tecrübem var. Türkiye'nin ekonomisine yön veren kurumsal firmalarda yönetici ve üst düzey yönetici olarak çalıştım. Kurumsal hayatı tamamladıktan sonra ata topraklarında tarımsal faaliyetlerimizin başına geçtim. Hayatımın merkezini oluşturdu. Aslında doğduğum günden bugüne sürekli ben Seferihisar'ın, Ulamış'ın içerisinde olan bir insanım. Mandalina, zeytincilik, 2000'li yıllarda çalıştığım dönemlerde kurmuş olduğumuz seralarımızda kesme çiçek işiyle uğraşıyoruz seralarımızda. Tarımsal faaliyetlerimiz devam ediyor. 2017 yılında da kurmuş olduğumuz aile işletmemizde hizmet sektöründe ticari faaliyetlerimizi devam ettirdik.
Berkhan Parlak ismine baktığımız zaman geçmiş dönemde bir meclis üyeliği dönemi görüyoruz. Berkhan Parlak siyasete nasıl girdi?
Aslında siyaset hayatımda hep vardı ama dedim ya, özel sektör içerisinde çalışıyorsunuz. Özel sektör içinde yer aldığınız zaman siyaseti uzaktan izlemek daha doğruydu benim için. 2017 ile beraber ata topraklarında bir değişimin olması, kırsal ve kentsel kalkınma projeleri içerisinde insanların hayatlarının daha kalitesi olması için projeler içerisinde yer almaya başladım. Bu şekilde siyasetin içerisinde aslında yer almaya başladım. Aktif olarak diyebilirim. O tarihte de 2017'de Ulamış'ta Ata Ekmeği ve Armola Şenliği adı altında Seferihisar Belediyesi ile birlikte bir sosyal proje olan şenlik gerçekleşti. Orada köylülerimizle çok güzel bir örgütlendik. Hep birlikte köyün değişimini, gelişimini sağladık. Bu şenlikle beraber şunları gördüm. Bir şenlik insanların hayatlarının gelişimini, değişimini sağlıyor. Mesela üretici parası kazandı Ulamış Köyü. Kadınlar daha girişimci oldular. Kadınların ekonomik özgürlükleri arttı. Köye sanat girdi. Köye kütüphaneye kavuştu. Bir kütüphanemiz var. Köye sanat girince sanatçılar köyde köyün sokaklarını boyamaya başladılar. Resimler yapmaya başladılar. Daha sonra bir köy tiyatrosu kuruldu. Bütün bunları gördüğünüzde belediyeciliğin ve siyasetin insan hayatında ne güzel, ne kadar değerli, ne kadar güzel değişimler yarattığını, ne kadar insana dokunduğunu gördüm. Ve ondan sonra da 2019 yılında da meclis üyesi olarak zaten aktif siyaset hayatında yer aldım.
Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi meclis üyesisiniz şu anda aktif olarak.
Meclis üyeliği yapıyorum. Evet, 2009 yılından beri hem Seferihisar Belediyesi hem de Büyükşehir Belediyesi'nde İzmir'de Meclis üyeliği yapıyorum.
Meclis üyeliği yapıyorsunuz.
Aynı zamanda farklı komisyonlarda da görevlerim var. Özellikle Tarım Komisyonu'nda, Kültür ve Turizm Komisyonlarında, Plan Bütçe Komisyonlarında görevlerim var.
Neden Seferihisar Belediye Başkanı olmak istiyorsunuz?
Bu toprakların çocuğuyum. Seferihisar'ı seviyorum. Dediğim gibi 2017'den beri de dedim, doğduğum günden bugüne kadar aslında Seferihisar'ın içerisinde olan bir insanım ben. Sürekli hayatım burada geçti. Tarımsal faaliyetlerimizden dolayı akrabalarımın burada olması, hiçbir zaman kopmadım yani burada. 2017 sonrasında da yapmış olduğum sosyal projelerin Seferihisar'a katkı sağladığını gördüm. Meclis üyeliği döneminde de bunları gördüm. Ben mesela 2019 yılında meclis üyesi olduktan sonra kırsal kalkınma ve termal turizm konularını özellikle yakından inceledim. Bizim biliyorsunuz jeotermal kaynaklarımız var. Bu jeotermal kaynaklarımızı doğru kullandığımız takdirde seracılık sektöründe, tarımsal ikinci üretimde ve turizm sektöründe bölgeye büyük katkılar sağlayabileceğini gördüm. Ve sürekli bu projeyi takip ettim. Bunun bürokratik yollarının da nasıl olabileceğini, bu bürokrasinin aşılıp da bu bölgeye nasıl bir istihdam sağlanabileceğini de araştırdım. Hala da araştırmaya da devam ediyorum. Bu projeyi gerçekleştirdiğimiz zaman zaten Seferihisar'ın çehresinin de değişeceğini de düşünüyorum. Çünkü bizim olmazsa olmazımız mesela bir mandalin var. Seracılık sektörü var bölgede. Herkes bunu çok detaylı olarak belki bilmiyorlar ama ben bir iş kolum olduğu için de biliyorum. Bütün bunları bu bölgelerde değerlendirebiliriz. Jeotermal kaynaklarımızı doğru kullandığımız takdirde bir seracılık merkezi oluşturma şansımız var. İnsanlarımızın dışarıya göç etmesini engelleyebiliriz bu şekilde de ve istihdam yaratabiliriz. Bütün bunları düşündüğünüz zaman Seferihisar'da bir belediye başkanı olmanın, kalıcı eserler bırakmanın doğru olacağını düşündüğüm için de Seferihisar'dan aday adaylığımı açıkladım.
Yayından önce istişare ederken Samos'la ilgili bir hikayenizi anlatmıştınız. Buna burada değinmek ister misiniz?
Şimdi yanlış olmasın da Samos'ta Vurlavaki diye bir yere gittim. Beylerköyü gibi bölge düşünün. Yolu da hemen hemen aynı şekilde. Ve burada insanlar sokaklarını beyaz kireçlerle çok güzel bir şekilde boyamışlar. Her taraf tertemiz. Dokuyu da bozmamışlar. Burada ev turizmini koymuşlar. Bir iki tane de işletme açmışlar. Bu işletmeler de insanların cazibe merkezi olmuş. İnsanlar günlük olarak buraya akşamları bu mekanlara geliyorlar. Gündüz gelenler de köyün doğasını ve yapısını görmeye geliyorlar. Bizim köylerimizi korumamız lazım. Şimdi artık mahalle oldular ama köy dediğim eski köylerimizin de yaşayan insanlarımızın evlerini, tarlalarını satmaması lazım. Bunun için projeler geliştirmemiz gerekiyor. Mesela bugün baktığınızda Düzce, Turgut, İhsaniye bunlar birbirine yakın köyler. Burası için ayrı bir proje geliştirebilirsiniz. Düzce'de medresemiz var. Turgut'ta lavantamız var. İhsaniye'de çamlık alanımız var ve burada tarım bölgeleri de var. Burayı ayrı bir değerlendirebilirsiniz. Gölcük, Gödence, Çamtepe, zeytin, zeytinyağı, şarapçılık sektörü, bunları değerlendirebilirsiniz. Bağlarımız var. Merkeze yakın olan köyler zaten ulamıştı. Ata Ekmeği ve Armalı Şenliği'nin ayrı bir artık noktaya geldi. Buralarda Eskiden köy muhtarlıklarına ait olan birçok arazi artık belediyeye geçti. Burada tarlalarımız var, zeytinliklerimiz var. Biz bunları korumamız lazım ve bunları tarım alanlarına tekrar köylülerimiz aracılığıyla, tarıma gönül verenler aracılığıyla kazandırmamız gerek. Bizim buralara çok önem vermemiz lazım. Eğer bunları gerçekleştirebilirsek, doğa turizmini sağlayabilirsek, bu tarımsal alanlarımızda doğru işletmeler kurarak ürettiğimiz ürünlerin satışını gerçekleştirebilirsek, o zaman insanlarımız yerlerini satmaktan vazgeçerler. Hem evlerine, tarlalarına hem de yaşadıkları alanlara sahip çıkarlar diye düşünüyorum. Canlı örnek olarak da şunu vereyim. Dedim ya, 2017'de bir aile işletmesi kurduk biz. Seralarımız var. Seralarımızın olduğu yerde biz bir kafe kurduk. Doğayı, tarımı ve hizmet sektörünü, işletmeyi bir araya getirdik. Eskiden köylerde, sokaklarda insanlar traktörleri görürlerdi, atları görürlerdi. Ama bugün atların sayıları günden güne azalıyor. Hayvancılık gitgide azalıyor. Ve insanlar böyle entegre ettiğiniz zaman hem o işletmede gelir elde ediyorsunuz, hem insanları doğaya çekiyorsunuz. 21. yüzyılın teknolojisi var. Yapay zekayı konuşuyoruz. Bunları hizmet sektörüyle entegre etmeniz gerekiyor. Bütün bunları oturup beraber değerlendirmek gerekiyor. Eğer bu değerlendirmeyi yaparsanız başarıya ulaşırsınız. Bunu yapmak için de belediyenin, STK'ların, kent konseyinin, kamu kurum ve kuruluşlarının, vatandaşların bir araya gelmesi lazım. Muhtarlarımızın bir araya gelmesi lazım. Yani siz bir ekip ruhunu oluşturursanız, o kurmuş olduğunuz ekip ruhuna da liderlik edebiliyorsanız, o zaman yaşadığınız kente kalıcı eserler de bırakabilirsiniz, o kenti geliştirebilirsiniz ve mutlu bir kent yaratabilirsiniz. Ben bu açıdan bakıyorum olaya.
Siz binalaşan Seferihisar'dan çok hoşlanmıyorsunuz sanırım.
Binalaşmak bir yere kadar. Bulunduğunuz bölgenin dokusunu da korumanız lazım. Sonuçta göç alıyorsunuz. Orada binalaşma devam edecek. Orada üreten Seferihisar olmalı.
Üreten Seferihisar mı?
Birlikte yönetilecek bir Seferihisar olmalı. Doğanın olduğu bir Seferihisar var. Doğayı doğru kullanmak lazım. Turizmi sokmak lazım. Ama doğayı da bozmayacaksınız. Doğayı da geliştireceksiniz. Bizim çok güzel denizimiz var. İnsanlar Seferihisar'ın değerini biliyorlar. Biz de içinde olan insanlar olarak bu bildiğimiz bu değeri biliyoruz ama değerine değer katmamız gerekiyor. Biz bunlar için çalışmalıyız diye düşünüyorum.
Bir de şu konuya değinmek istiyorum. Turizme dayalı bir konu aslında baktığınızda. Seferihisar sizce sadece yaz turizmine uygun bir yer mi? Yoksa kış turizmiyle ilgili projeleriniz var mı? Seferihisar sadece 3 aylık, 4 aylık bir yer mi olacak? Yoksa sizin gelişinizle birlikte 12 aylık bir turizm sektörüne giriş yapabilecek miyiz?
12 ayı kapsayan bir turizm alanı aslında Seferihisar. Benim projelerimden bir tanesi üst çekim merkezi olarak iki tane cazibe merkezi yaratmayı düşündük. Bunlardan bir tanesi Düzce Köyü'ndeki Azmak Koyu. Çünkü sezonda insanlar yoğun bir şekilde Seferihisar'a geliyor.
Evet.
Bunu bizim homojen bir şekilde yaymamız gerek. Bunun için zaten bu projeyi düşündük. Azmak Koyu'nda bir rekreasyon alanı oluşturmak. Orada bir kıyı düzenlemesi yapmak istiyoruz ve Azmak Koyu'ndan Sığacık'a, Sığacık'tan da Teos Antik Liman'a uzanan bir güzergah oluşturmayı planlıyoruz. Burada peyzaj çalışmalarını yaptıktan sonra, halkımızın, vatandaşlarımızın zaman geçirebileceği alanları oluşturduktan sonra koşu yolu, bisiklet yolu, yürüme yollarını yapacağız ve doğayla iç içe bir alan yaratacağız. Yaz sezonunda da Azmak Koyu'nda kuracağımız tesisle birlikte insanlarımızın Azmak'ın denizinden, kumundan, güneşinden faydalanmasını sağlayacak kaliteli zaman getireceği bir alan yaratmak istiyoruz. Mesela jeotermalden bahsettim, işte diğeri de Doğan Bey Ürkmez bölgesi. Burada da günübirlik kür merkezi yapmak istiyoruz. Uzun vadede de burada belediye ortaklığı turizm merkezi, sağlık turizmi olarak düşünün. Buranın yatak kapasitesini arttırmak ve burayı turizm yatırımı yapacak işletmeleri, otelcileri çekmeyi planlıyoruz. Bu da istihdam sağlayacak zaten.
Söylediklerinizden biraz şunu anlıyorum. Seferihisar'ın tanıyan bir kişi olduğunuz ortaya çıkıyor. Soruya şöyle devam etmek istiyorum. Seferihisarlı olmanın Seferihisar Belediye Başkanlığı'nda önemli olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bence önemli. Bu toprakların insanıyız. Bu topraklarda büyüdüm. Tabii ki okul süreçlerinde sürekli burada değildim ama her hafta sonum, her yaz tatilim benim burada geçti gençlik yıllarımda. Özel sektörde dedim ya, iş hayatımı tamamladım. Hemen buradaki işlerimin başında bulundum. Çünkü sevdiğim bir yer. Burada olmaktan, burada yaşamaktan çok mutluyum. Şöyle söyleyeyim, özel sektörde elde ettiğim bilgi birikim ve tecrübelerim var. 2017 yılından beri de ama sosyal projelerle, ama meclis üyeliğimle birlikte elde ettiğim bilgi birikim ve tecrübelerim var. Bunları entegre ettiğiniz zaman Seferihisar'a kalıcı eserler bırakmak istediğimi düşünüyorum. Bunu hayal ediyorum. Bunu hayal ederken de biraz önce de söyledim ya, 21. yüzyılın değişen bir teknolojisi var. Yapay zekası var. Zaten bir belediye başkanının en büyük görevi temel hizmetleri yapmak. Ama bunları entegre ederek insanlara daha yaşanır, daha kaliteli bir yaşam seviyesini yaşayacakları bir Seferihisar'ı hayal ettiğim için zaten bu yola çıktım ben. Burada olmaktan, Seferihisarlı olmaktan, Ulamışlı olmaktan, bu toprakların çocuğu olmaktan da çok mutluyum. Öyle söyleyebilirim.
Sizin için Seferihisar Ulamış dediğinizde, yani konuşmanızda o ses titremenizde o duygusallığı hissedebiliyorum aslında Ulamış Seferihisar dediğinizde. Ulamış deyince aklınıza ne geliyor?
Ulamış bana çok şey kattı. Tüm akrabalarımın, baba tarafı akrabalarımın olduğu yer, çocukluğumun geçtiği yer, ilk hayvana dokunduğum yer, öyle kabul edin. Koyun güttüğümüz yer, toprakla, mandalinle uğraştığım yer. Ben bir fiil çalışırdım. Şunu örnek vereyim. Berkhan Parlak kimdir diye sordunuz ya başlangıçta. Üniversite yıllarımda kendim enginar diktim. Oradan kazandığım parayla İngiltere'ye dil öğrenmek için gittim.
Çok.
Yani ben tarımı bu kadar çok seviyorum. Bu toprakları çok seviyorum ve buraya katkı sağlamak da her ne olursa olsun çok istiyorum. Belediye başkanı olduğunuz takdirde de STK'ları düşünün, kent konseyini düşünün, kamu kurum kuruluşlarını düşünün, muhtarlarımızı düşünün. Bunlara liderlik ederek Katılımcı bir belediyecilik anlayışıyla Seferihisar'a çok güzel katkılar sağlayabileceğim eserler bırakabileceğimi düşünüyorum. Belediyecilik bence bir yere eser bırakmaktır. Hepimiz gelip geçeceğiz. Ama yıllar sonra işte Seferihisar'da bunlar bunlar yapıldı, iyi ki yapıldı demeyi hep beraber başarabilirsek, yaşanabilir, kalitesini arttırabildiğimiz bir Seferihisar bırakabilirsek hepimiz için ne mutlu diyorum.
Şimdi biraz daha siyasete geri dönersek aslında benim çok merak ettiğim bir soru var. Bunu daha önce konuşmuştuk sizlerle ama kamera karşısında da bu soruyu sizlerden duymak istiyorum. Cevabını istiyorum. Bir meclis üyeliği süreciniz var şu anda. Aktif olarak meclis üyesisiniz. Hem Seferihisar hem Büyükşehir Belediyesi'nin. Diyelim ki başkan adaylık süreci olumlu sonuçlanmadı. Berkhan Parlak tekrar meclis üyesi adaylığına başvuracak mı?
Ben size daha önce de bunun sohbetini yapmıştık. Ben başkan aday adaylığı için müracaat ettim. Eğer olumsuz bir sonuç olursa sivil bir vatandaş olarak, partimin bir neferi olarak her zaman için seçilen adayın arkasında partim için, Seferihisar için çalışmaya devam edeceğim. Ama sivil bir vatandaş olarak. Her zamanki gibi de CHP'nin bayrağını burada en iyi şekilde zafer anlamında dalgalandırırız, taşırız. Büyük bir aileyiz. Şu anda 13 tane aday adayı var ama hepimiz aynı gemi içerisindeyiz. Amacımız partimizi Seferihisar'da birinci parti yapmak, yerel seçimlerde Seferihisar'da dediğim gibi zaferle ayrılmak.
Biraz da sokağa konuşalım, biraz sokağa değinelim. Dışarı çıkıyorsunuz tabii ki, seçim sürecindesiniz. Sokakta geri dönüşleriniz nasıl oluyor?
Valla görüşmelerimiz olumlu geçiyor ama şu anda aday adaylığı süreci içerisindesiniz. Belli ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz, sohbetlerimizi gerçekleştiriyoruz. O şekilde mütevazi bir şekilde, samimi bir şekilde görüşmelerimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama sizlere çok detaylı projeleri anlatmak çok doğru değil. Çünkü aday adaylığı sürecini yaşıyoruz. Şu dönem sizlerle genel olarak sohbet etmek, kendimizi anlatmak, kendimizi tanıtmak daha doğru. Benim çok güzel çalıştığım bir ekibim var. Bu ekibim oldukça nitelikli ve donanımlı. Hazırlamış olduğumuz projelerimiz var. Çalıştığımız projelerimiz var. Adaylık süreci olumlu sonuçlandığında bunları sizlerle zaten hızlı bir şekilde kamuoyuyla da paylaşacağız.
Seferihisar'da gençlere ya da herhangi bir bireye iş sahası olarak ne düşünüyorsunuz?
Kadınlarımızın mutlu olacağı bir kent, çocuklarımızın mutlu olacağı bir kent, dezavantajlı vatandaşlarımızın yaşamını kolaylaştıracağımız bir kent yaratmamız lazım. Can yoldaşlarımızın rahat edeceği, rahat rahat, yani işte sokaklarımızda görüyoruz birçok insanlar sahipsiz olarak kedileri, köpekleri bırakıyorlar. Bunları çok iyi organize etmeniz lazım. Bunların rahatça Seferihisar'da doğru bir şekilde yönetilebileceği, yaşayacağı bir Seferihisar'ı düşünün. Gençler için bakın tarım politikasını anlattım. Jeotermal kaynakları doğru bir şekilde kullanırsak, planlar yapıldığı konuşuluyor ama planları katılımcı bir şekilde yaparsanız, kamu kurum kuruluşlarıyla ortaklaşa hareket ederseniz artık bu jeotermal kaynakları Seferihisar'da doğru bir şekilde kullanmaya başlarsınız. Doğan ve Ürkmez bölgesinde hazine arazileri var. Buraları kamu kurum kuruluşlarıyla doğru şekilde yönetirseniz ilişkileri, katılımcı bir politika izlerseniz hızlı bir şekilde Seferihisar'a kazandırıp buralarda bir sera denizi oluşturabilirsiniz. İşte gençlerimizin Seferihisar'ı terk etmesini engelleyebilir. Turizm merkezini konuştuk. Doğan ve Ürkmez dedik. Bunu yapabiliriz dedik. Buraya da yeni oteller kurduğunuz zaman yine o zaman gençlerimizin gitmesini engelleyebilirsiniz. Z kuşağı zaten artık herkesin girişimci ruhunu oluşturuyor. Bugün bakın Seferihisar'da birçok kafe kuruluyor. Birçok işletmeler açılıyor. Spor merkezleri, spor salonları açılıyor. Bu Z kuşağının girişimci ruhu. Siz nitelikli göçü aldığınız zaman, şehrin planlamasını doğru yaptığınız zaman o zaman gençleri kaybetmezsiniz. Nasıl ben Seferihisar'ın çocuğu olarak buralardan hiç kopmadıysam, özel sektördeki tecrübelerimi buralara aktarmayı planladıysam birçok insan da Seferihisar'a tekrar geri dönebilir diye düşünüyorum.
Biraz da Seferihisar'ın göç konusuna değinmek istiyorum sizlerle. Seferihisar'da ciddi bir şekilde bir göç var. Malum biliyorsunuz ki ben çocukluğumda Seferihisar 17.500 gibi bir nüfusu vardı. O tabelayı hatırlarım, 17.500 yazardı. Sizin çocukluğunuzda daha da düşüktür bu rakamlar. Ama şimdi Seferihisar yaklaşık 53-55 bin gibi bir nüfusa sahip. Berkhan Parlak, bununla ilgili bir hazırlık süreci var mı? Seferihisar Belediye Başkanı olursa bununla ilgili neler yapacak?
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten bir göç alıyorsunuz. Bakın bugün diğer büyük şehirlerden bizim gibi ilçelere büyük göç geliyor. Urla göç alıyor, Seferihisar bu göçü alıyor. Burada doğru bir yapılaşma oluşturmanız lazım. Yani dikey büyüme mi, yatay büyüme mi? Gelen nüfus ya kıyı kesimine yerleşiyor, kıyı turizmine katkı sağlıyor, esnafın kalitesini arttırıyor, esnafın daha doğrusu ticaret hacmini arttırıyor. Bir de kırsal göç alıyorsunuz. Kırsala göç geliyor. Bu kırsal da tarımda verimliliği arttırıyor. Tarımda daha teknoloji zaten sizi zorluyor. Tarımın daha teknolojik olmasını sağlıyorsunuz. Ve buralarda tarımsal sanayileşmeyi sağlamak gerekiyor. İşte bu sene mesela hepimizin en büyük derdi, ben de üreticilerden bir tanesiyim, mandalin.
Evet.
Ağaç dallarında hala bekliyor. Burada ürünümü çok iyi değerlendirmek lazım. İşte burada jeotermal kaynakları konuştuk. Tarımsal ikinci üretimi konuştuk sizde. Belki evsel üretim işte bir reçelini yapmak lazım. Amerika'yı tekrar keşfetmiyoruz. Tekrar yapılmayan şeyler değil. Yapılanlar. Ama bunları geliştirmek, hızlandırmak ve bunların insanımıza dokunması gerekiyor. Üreticiye dokunması gerekiyor. Yani biz bunları yapabiliriz. O zaman gelen göç de burada daha mutlu olur, daha düzenli bir şekilde yerleşimini sağlar ve Seferihisar'ın dokusunu, doğasını bozmadan da bir yerleşim Seferihisar'da sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Liyakat deyince aklınıza ne geliyor?
İşin ehli olan insanlar, nitelikli olarak işlerine sahip çıkan insanlar geliyor liyakat dediğimde aklımda. İşi bilip, işin hakkını vererek işi sonuçlandırabilen insanlara söyleyebilirim.
Diyelim ki aday adaylık süreciniz olumlu sonuçlandı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterildiniz. Bir miting süreci var. Bunu hepimiz biliyoruz. Diğer partilerle bir yarış içerisine gireceksiniz. Bir seçim sürecine gireceksiniz. Hemen toparlıyorum, sorumu soruyorum. İyi bir hatip misinizdir?
Evet, Eğer konuya hakimseniz, yaşadığınız alana hakimseniz, neler yapmak istediğinizi biliyorsanız ve belli bir hedef koyduysanız o zaman ben iyi bir hatibim. Ben size şöyle anlattım, bir hayallerim var dedim. Kalıcı eserler bırakmak istiyorum. Seferihisar'ın yaşam kalitesini arttırmak istiyorum dedim. Kırsal kalkınmadan bahsettim. Kentsel yaşamın kalitesini arttırmaktan bahsettim. Kadınlarımızdan, çocuklarımızdan, gençlerimizden, dezavantajlı vatandaşlarımızdan, can dostlarımızdan bahsettim. Bunların projelerin merkezi olduğunu söyledim. Bunları hayal ederek yola çıktığınız zaman ve projelerinizi ayakları yere basan hayaller üzerine kurduğunuz zaman iyi bir hatip olabiliyorsunuz. Çünkü gittiğiniz yolu biliyorsunuz. Ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. İnsanlara ne verebileceğinizi, onlarla beraber nasıl çalışabileceğinizi biliyorsunuz. Hayatımda şunu gördüm ben. Bilgi, birikim, tecrübe ve güven varsa başarı geliyor. İş hayatımda da, özel hayatımda da bunu gördüm.
Spor konuşalım. Berkhan Parlak sporla arası nasıl?
Sporla aram iyi. İyi bir seyirciyim. Çocukluğumda, gençlik yıllarımda futbolla çok yakından ilgilendim. Şimdi ama seyirci olarak, bir taraftar olarak ilgileniyorum. Sporu seviyorum ve sporun gençlerin hayatında çok önemli yeri olduğunu biliyorum. Kendi oğlum da ilkokuldan beri basketbol oynuyor. Halen de devam ediyor. Ama profesyonelliğe gidecek bir süreç değil gördüğüm kadarıyla. Gitmesini ister miydiniz dersen isterdim. Ama o üniversiteye daha ağırlık vermeye karar verdi. Şu anda amatör olarak bir basketbol sevdalısı olarak basketbol oynuyor. Seferihisar'da spor merkezi oluşturmak gerekiyor. Güzel çalışmalar var Seferihisar'da ama yetişen profesyonellerin Seferihisar'dan farklı ilçelere gittiğini görüyorum ben. Bizim bunları Seferihisar'da tutmamız lazım. Onun için de doğru bir şekilde kulüplerle işbirliği yaparak Seferihisar'da bir spor merkezi yaratmak ve Seferihisar'da birçok değerli sporcuyu Türkiye'ye hediye etmek gerekiyor diyebilirim yani. Ya Seferihisar'da sporu geliştirmemiz gerekiyor. Yani sadece futbol olarak değerlendirmeyin. Seferihisar'da sporu üst seviyeye çıkarmamız lazım gençleri. Seferihisar'da mesela iyi bir plaj futbol takımımız var.
Evet. Bence Seferihisar plaj futbol takımı Türkiye'nin, ülkemizin en iyi plaj futbol takımıdır. Bu konuda yani kendi adıma gurur duyuyorum. Gurur duyulması gerektiğini düşünüyorum. Ben Seferihisar'da bir plaj futbol takımının Avrupalara gidebilecek düzeye bir takım olması, milli takıma birçok sporcu çıkarmış olması, şu anda milli takımında oynayan birçok hem arkadaşım hem abilerim birçok kişi var ve ben bundan gurur duyuyorum. Onlara da başarılarının devamlarını diliyorum. Bence dediğim gibi bu bir gurur meselesi.
Bir zaman şeyi aşağıya düşürmemek gerekiyor.
Evet.
Seferihisar'da sporda kulübü geliştirmek gerekiyor. Ama bunlar için diğer spor kulüpleriyle, yani Türkiye'ye mal olmuş spor kulüpleriyle bu işi çok iyi bir şekilde organize edip Seferihisar'da spor merkezini oluşturup ondan sonra bunları adım atmakta daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Seferihisar Belediye Başkanı oldunuz, seçildiniz. Seferihisar'ın Yönetimine geçtiniz. 5 yıl sonra tekrar Allah nasip ederse burada tekrar karşı karşıya geldiğimizde, oturduğumuzda, yine bir söyleşi yaptığımızda 5 yıllık süreçte hangi projeleriniz tamamlanmış olacak? Yani nasıl bir yol çiziyorsunuz?
Ben ayakları yere basan kalıcı projeler üzerinden yürüyorum. Kısa, orta ve uzun vadeli projelerimiz var. Kısa ve orta vadeli projelerimizi gerçekleştirmiş oluruz. Siz de 5 yıl sonra kısmet olursa yine böyle sohbet edersek kısa ve orta projeli vadelerin gerçekleştiğini beraber konuşuruz. Uzun vadeli projelerin de başlamış olduğunu, onların da belli bir noktaya geldiğini, hangi aşamada olduğunu, yüzde kaçının gerçekleştiğini size çok rahat bir şekilde anlatabilirim.
Şunu da merak ediyorum. Belediye başkanı seçildikten sonra belediye binasına mazbatanızı almaya girdiğinizde, mazbatanızı aldıktan sonra ilk iş gününüzde ilk ne yapacaksınız? Yani ilk projeniz, planınız.
İlk belediyeye girdiğinizde bir kere ekibinizle bütünleşmeniz lazım. İlk projeniz o olacak. Proje diyorsanız ekibinizle bütünleşmeniz lazım. Belediye çalışanlarınızla oturup sohbet etmeniz lazım. Nasıl bir belediye istediğinizi, nasıl birlikte çalışacağınızı, çalışırken nasıl bir yöntem belirlediğinizi onlarla sohbet edeceksiniz. Onlara dokunacaksınız. Onların düşüncelerine, onların duygularına değer vereceksiniz. Belediyecilik ekip işidir. Ekip olarak beraber hareket ediyorsanız o zaman siz bu kente çok büyük şekilde katkı sağlarsınız. Yaşam kalitesini arttırırsanız Seferihisar'a dokunursunuz. Projelerin dışında belediyedeki çalışan arkadaşlarınızla, yoldaşlarınızla ne yapmaya karar vereceğinizi çok iyi belirlemeniz, nasıl bir yol izleyeceğinizi çok iyi bir şekilde onlarla paylaşmanız lazım.
Hı hı.
Onların duygu düşüncelerinize değer verdiğinizi onlara anlatmanız gerekiyor.
Birçok adayımıza sordum. Size de sormak istiyorum. Bilmiyorum cevap vermek ister misiniz ama Seferihisar Belediye Başkan adayı olmak için Ankara ile irtibatın olması önemli midir?
Kendinize güveniyorsanız, bu yola çıkıyorsanız, siyasetin bir ekip işi olduğunu, partinizin belli kuralları var, partinizin izlediği bir yol var. Partiniz bu kurallar içerisinde Seferihisar için en doğru adayı seçecek diyebilirim. İnşallah o da biz oluruz. Biz de Seferihisar'a katkılar sağlarız.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten bugün sizi burada ağırladığım için çok mutluyum. Siz de bizi kırmadığınız ve geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim tekrardan. Bence güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum. Aklımdaki soruları sizlere iletmeye çalıştım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hayatınız boyunca her noktada. Ve seyircilerimize de şunu tekrar söylemek istiyorum. Her stüdyo konuğumuzda olduğu gibi bizim eğer aklımıza gelmeyen, sizin aklınıza gelen herhangi bir soru varsa YouTube videolarımızın altında yorumlar kısmına ya da Instagram sayfalarımız, TikTok sayfalarımız, herhangi bir yerde hepsini takip ediyor ekibimiz, arkadaşlarımız. Yorumlar kısmına Berkhan Bey'e iletmek istediğiniz sorular veya eleştiriler varsa iletmenizi isteriz. Sizler de böylelikle Berkhan Bey'e aslında sorularınızı iletmiş olursunuz. Baktık olmuyor, çok soru var.
Bence Berkhan Bey'i bir daha burada ağırlayabileceğimizi düşünüyorum. Sizin sorularınızla Berkhan Bey'e bir tekrar söyleşi yaparız diye düşünüyorum.
Tabii ki. Burada olmaktan ben de çok mutlu oldum. İnşallah bu süreci hepimiz en iyi şekilde geçiririz. Partimiz için, Seferihisar için en doğru kararı partimiz verir. İnşallah seçilen aday biz oluruz ve biz de dediğim gibi Seferihisar'a katkılarımızı sağlarız. Hep birlikte Seferihisar'a el ele güçlü bir Seferihisar için çalışırız.
Sizlerden ufak bir ricam var. Bizleri takip edip, beğenip, paylaşıp abone olmayı unutmayın. Çünkü biz sizlerin desteklerinizle bu kuruluşta bu çekimleri yapabiliyoruz. Dediğim gibi bir beğeni, bir paylaşım, bir bu tarz şeylere ihtiyacımız var maalesef ki. Eğer bizim sesimizi, bizim içeriklerimizi beğeniyorsanız lütfen bunları bırakmayın. Esen kalın. Görüşmek üzere.